Trafikte yüksek hız yapmak, sürücü ve çevresindeki diğer seyir halinde olan araçların, sürücülerinin ve yolcularının hayatı için yüksek bir risktir. Özellikle aşırı sürat yüzünden birçok kaza meydana gelmektedir. Lastik patlatan yol kapanı, güvenilir ve etkili olması için detaylı ve titiz bir çalışma sonucu ortaya çıkmıştır. Trafik ekipleri tarafından hızlı gittiği için uyarıldığı halde yavaşlamayan veya kontrol noktalarındaki denetlemelerde ekiplerden kaçan sürücüler, yol kapanı sayesinde planlı bir uygulamayla çok kısa mesafede güvenli bir şekilde durdurulur. İzleyeceğiniz bu tanıtım filminde lastik patlatan yol kapanının nasıl kullanılacağını, kullanılırken nelere dikkat edileceğini ve kaçan aracın nasıl güvenli bir şekilde durdurulacağını göreceksiniz. Lastik patlatan yol kapanının nasıl kullanılacağını ekipler halinde uygulamalar yaparak göreceksiniz. Yola atış şekli ve kaçan araçtan sonra hızlıca toplanmasını birçok denemeden sonra mükemmel hale getirebilirsiniz. Bu eğitimi mutlaka deneyimli bir uzman tarafından almanız gerekmektedir. Deneyimsiz kullanım tahmin edemeyeceğiniz derecede büyük sorunlara yol açabilir. Eğitimin ilk aşaması araçsız ve çivisiz atıp çekme talimidir. Bunu her yerde yapabilirsiniz. Ürünün kullanımına hakim olduktan sonra araçsız yolda denemeler yapmalı, yeterince uzmanlaştıktan sonra da çivisiz araçlı kullanımı öğrenmelisiniz. Araçların hızına bağlı olarak mesafe ve toplama sürelerine alışkanlık kazandıktan, yeterince pratik kullanıma başladıktan sonra kaçan ve takip eden araç denemelerine başlayabilirsiniz. Özellikle kaçan aracı takip eden polis aracının lastik patlatan yol kapanından geçmemesi için takip mesafesine ve ürünün zamanında toplanmasına dikkat etmelisiniz. Filmde de görüldüğü üzere yakın takip yapan polis otosu kaçan araçla birlikte kapana girmekte, lastikçiye iş düşmesi bir yana görev akamete uğrayabilmektedir. Başarısız olmamak için kapanı kullanan kişinin pratik olmasının yanında takip yapan sürücünün de yeterli mesafede sürüş ya da fren yapması gerekmektedir. Yol kapanı, tekerleklerin havasını güvenli bir hava basıncı kaybıyla indiren bir ekipmandır. Teker üzerine batan çiviler, sürati ne olursa olsun asla aracın savrulmasına, sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesine, aracın takla atmasına ve çevresindeki araçlara zarar vermesine sebep olmaz.
Aracın dört lastiği de patlayacağından araç çok kısa bir mesafede durmak zorunda kalacaktır. Kaçan aracın ön lastiklerine daha fazla çivi batacağı için arka lastiklerden daha hızlı hava inecektir. Bu sayede araç kısa mesafede hareket edemez hale gelecektir. Aşırı hız yapan araç sürücüsü kendini ve çevresindeki araçları tehdit etmektedir. Her ne kadar ekipler aracı durması için uyarsa da araç asla durmak niyetinde değildir. Görmüş olduğunuz gibi bu üründen önce kaçan aracın güvenle durdurulması ancak kaçan aracın benzininin bitmesiyle mümkün olacaktı. Güven vermeyen durdurma yöntemleri de artık geçmişte kaldı. Ayrıca uzun kovalamacalar ve tehlikeli takipler belki de birçok kazanın yaşanmasına sebep olabilecekti. Yol kapanına sahip ekipler böylesi bir durumda ne yapıyor? Takipte olan polis ekibi merkeze yapacağı ihbar anonsuyla kaçan aracın seyir yönünde başka bir ekibin hazır olmasını sağlıyor. Yol kenarına gizlenmiş bu ekip kaçan aracın gelişini gizlice takip ediyor. Gerekli anonslarla kaçan aracın plaka, renk ve model bilgisiyle yoldaki konumu kendisine sürekli bildirilen karşılama ekibi gizlendiği bölgeden hızla çıkarak yol üzerine lastik patlatan yol kapanını seriyor ve güvenli olan gizlendiği bölgesine dönüyor. Kaçış olayının nedenine bağlı olarak kapanı kuracak ekibin aracını ve kendini gizlemesi gerekmektedir. Takibi yapan ekip de kapana yaklaştığında hızını azaltıyor. Artık bu tehlikeli kovalamacada sona gelinmiştir. Takip eden ekip kapan çekildikten sonra durmak üzere olan araca yaklaşarak gerekli işlemi güvenli bir şekilde yapabilecektir. Peki bu takip akan trafikte yapılıyorsa ne yapmalıyız? Kaçan araç diğer araçlarla yakın seyrettiği için kapanı kurma zamanı olmayacaktır. Bu nedenle tuzağı kurmaya gelen ekip trafik durumuna göre yol kapanını çok önceden kapalı olarak yolun ortasında serip ipi kendinde kalacak şekilde kaçan aracı bekleyebilir. Görüntülerde de izlediğiniz üzere yol kapanı toplandığında küçük bir yer kaplamaktadır. Kaçan araç yaklaştığında çok kısa bir sürede ipinden çekilen kapan açılacak ve aracı durduracaktır. Şimdi gördüklerimizi kısaca toparlayalım. Lastik patlatan yol kapanını kullanma eğitimlerini uzman bir eğitmenle çalışmalıyız. Kapanı kullanan ekip mümkünse polis aracını ve kendilerini gizlemelidir. Tuzak kuracak polis memuru yol kapanını gizlendiği yerden hızlıca çıkıp yola ürünü ya atarak ya da topluca bırakıp sonra ipini çekerek serebilir. Lastik patlatan yol kapanı, kaçan araçtan hemen sonra gelen polis aracının zarar görmemesi için hızlıca yoldan çekilmelidir.
Ürünün teknik yapısı da oldukça başarılıdır. Sağlam kauçuk karışımlı plastik malzemeden imal edildiğinden hafiftir. Yola atılması ve toplanması çok kolaydır. Dayanıklıdır ve defalarca kullanılabilir. Lastik patlatan yol kapanı, sorunsuz yakalamalar için tasarlanmış sorunsuz bir üründür. Hafif, dayanıklı ve güvenli tasarımıyla kovalayan için bir dost, kaçan için yolun sonudur.
Bu sistem çanta, taşıyıcı çanta, ana gövde, alt bağlantı parçası, paslanmaz boru çivi, dip contası, üst kapak ve takma aparatından oluşmaktadır. Malzemeler defalarca kullanılmaya uygun olacak şekilde yüksek katkılı kauçuklu polyamid malzemeden imal edilmiştir. Kullanım sırasında deforme olan, kullanılamayacak duruma gelen malzemeler aradaki baklalar çıkartılmak suretiyle defalarca kullanılmaya olanak sağlar. Kullanıldıktan sonra malzemenin üzerinde, ana setin üzerindeki çivilerin eksilmesi halinde üzerinde bulunan çanta içerisinde verilen yedek çivi, conta ve üst kapak malzemelerle takma aparatı marifetiyle kolaylıkla yerine takılabilmektedir. Çivi takma aparatının üst tarafına çivinin keskin yüzeyi gelecek şekilde takılır. Takıldıktan sonra ana gövdeye çiviyi sabitleyen dip conta üzerine takılır. Üzerine takılan conta takılan çivi buradan alınarak arka tarafta bulunan deliğe çivi keskin yüzeyi içeride kalacak şekilde takılır. Takılan bu malzeme aparat marifetiyle ana gövde üzerinde eksik olan yere tamamlanmak üzere getirilir. Dairesel hareketlerle yerine oturması sağlanır. Üzerine kapak takıldıktan sonra işlem tamamlanmış, setimiz yeniden kullanılmaya hazırdır.